Arkadaşlar merhaba. Bugün sekiz Ocak Çarşamba, hepinize iyi akşamlar. Şimdi şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Reysaş Gayrimenkul ile alakalı değerleme raporları vardı arkadaşlar. Bolca değerleme raporu paylaştılar. En son bir tablo paylaştılar. Bugün saat on sekiz yirmide piyasa kapandıktan sonra Reysaş Gayrimenkul biliyorsunuz benim de beğendiğim firmalardan biri. Buradaki açıklama şöyle: şirketimizin iki bin yirmi dört yıl sonu gayrimenkul değerlemeleri neticesinde aktifinde bulunan arsa ve binaların değeri iki bin yirmi dört yılı içinde yapılan alımlarla birlikte toplam elli beş milyar dokuz yüz altmış bir milyon yüz yedi bin T L, bağlı ortaklığımızın gayrimenkullerinin değeri ise bir milyar elli yedi milyon beş yüz bin T L olmuştur. Bu şekilde iki bin yirmi dört yıl sonu toplam gayrimenkul portföyümüzün büyüklüğü iki bin yirmi üç yıl sonu değeri olan otuz milyar yüz otuz altı milyon yedi yüz on sekiz bin T L'ye göre yaklaşık yüzde seksen dokuzluk artış ile elli yedi milyar on sekiz milyon altı yüz yedi bin T L'ye ulaşmış ve portföylerindeki gayrimenkullerin değeri arkadaşlar yüzde seksen dokuz artıyor ve elli yedi milyar on sekiz milyon altı yüz yedi bin T L olmuş. Reysaş Gayrimenkul yatırımcısına çok güzel kazandırdı arkadaşlar. Bu ise sizlerle paylaştığım yer, geçmişte de paylaştık. Bakın şurada, yani ne zaman iki bin yirmi iki Mayıs bir T L bile değildi o zaman arkadaşlar. sıfır nokta dokuz T L, bugün ise on yedi T L. Ne kadar gitmiş şu anki fiyatlara kadar? on dokuz kat gitmiş. yüzde bin sekiz yüz altmış bir oranında yatırımcısına kazandırmış iki bin yirmi ikiden beri. Sonra şuralarda tekrar paylaştık. Çünkü uzun süre yükselmedi ve yatay bantta bu dönemde güzel mal toplandı zaten. yüz yetmiş gün, yani yüz yetmiş sekiz gün, altı ay neredeyse mal toplama dönemi oldu. Bu dönem paylaştığımda da hissenin fiyatı altı T L civarındaydı. Şimdi ise on yedi T L, yani Mart iki bin yirmi dörtte en son paylaştım. Neredeyse yine üç kat gitmiş. Daha bir yıl olmadı arkadaşlar. üç kat yatırımcısına kazandırdı. Yani büyüyen şirket gidiyor arkadaşlar. Büyüyen şirketin hissesi bir şekilde gidiyor. Yani düşüyor, çıkıyor ama sonunda bir bakıyorsunuz. Bu yüzden büyüyen şirketlere, büyüyecek şirketlere odaklanmaya çalışın. Mesela geçen birileri yazmış sasa on kat gider mi? Ya sasa şimdi şöyle arkadaşlar, şöyle bir durum var. Mesela ben sizlerle şirketlerin piyasa değerlerini paylaşıyorum. Sasa Polyester e, piyasa değeri şöyle bir bakalım. Piyasa değeri En yüksek şirketlerde kaçıncıydı en son paylaştığımda? Sasa Polyester en son paylaştığımda yüz seksen üç milyardı. Şu an değişmiş olabilir biraz. Çünkü e, hisse fiyatı ile alakalı bir durum bu. yüz seksen üç milyar. Türkiye'de en yüksek Q N B Bank var. dokuz yüz iki milyar. Türkiye Garanti Bankası beş yüz kırk altı milyar. Yani Sasa, Sasa yükselebilir ama e, büyük sermayeli şirketlerde böyle çok afaki on kat, on beş kat, yirmi kat eskisi gibi. Mesela Sasa'ya baktığınızda geçmişte çok ciddi gitti. Ama bir bakıyorsunuz sermaye arttıkça, yani şirketin büyüme oranı azaldıkça hisse fiyatta çok fazla gitmez arkadaşlar. Gitmiyor da, yani genelde böyle oluyor. yüz seksen üç milyar piyasa değeri var. Zaten Türkiye'de Garanti Bankası'nın beş yüz kırk altı milyar, Koç Holding'in dört yüz altmış beş milyar. üç kat gitse ne olur? iki yüz milyar desek altı yüz milyar olur. Fiyatlara göre birinci olur. Büyük sermayeli şirketleri biraz bu şekilde değerlendirmek lazım arkadaşlar. O yüzden küçük sermayeli, büyüme potansiyeli yüksek şirketler. Büyük, büyük sermayeli şirketler de tabii ki olabilir ama büyüme oranına bakın arkadaşlar. Yani şirket ne kadar büyüyecek? iki kat mı? üç kat mı? beş kat mı? on kat mı? Bunlara odaklanmak lazım diye düşünüyorum. Tabii burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sizler istediğiniz şirkete istediğiniz şekilde yatırım yapabilirsiniz. Reysaş Gayrimenkul gerçekten yatırımcısına güzel kazandırdı. Sizlerle bunu paylaşmıştım. Şu anda iki yüz günlük hareketli ortalama on bir T L elli dokuz kuruştan geçiyor. elli günlükte on dört T L altmış dört kuruştan geçiyor. Hisse bugün on yedi T L yirmi dört kuruşta kapattı. yüzde sıfır nokta yirmi üç düşüşte kapattı. Ama tarihinin en yüksek seviyelerinden fiyatlanıyor. Reysaş Gayrimenkul'de yabancı yatırımcı oranı da yüzde yirmi beş nokta otuz iki. Bakalım şöyle, e, aralığın başında neymiş? iki Aralık'ta yüzde yirmi beş nokta doksan altı, şu anda yüzde yirmi beş nokta otuz iki. Geriye biraz daha gidelim. Eylül'ün başında iki Eylül'de yabancı oranı yüzde yirmi beş. Daha da geriye gitsek Haziran'a bir bakalım. üç Haziran'da yüzde yirmi iki nokta yetmiş dört. Şu anda son olarak yüzde yirmi beş nokta otuz iki Reysaş Gayrimenkul'de yabancı oranı. Sizlerle en son şu güncel portföyümüzde Reysaş Gayrimenkul vardı arkadaşlar. Portföyleri tutmaya şu aşamada devam edeceğim. Yani güzel seviyelerde olduğunu düşündüğüm dönemlerde tabii ki tekrar sizlerle paylaşırım. Sizlerle daha önce zaten defalarca bu hisseyi paylaştık. Şimdi tedbir getirilen hisse var. S K Y M D.
S K Y M D. Şeker Yatırım tebliğ getirilmiş. Hisse çok ciddi anlamda yükselmiş. Bugün yüzde iki nokta sıfır sekiz düşmüş. Yani şöyle Kasım iki bin yirmi dörtte dokuz T L'den hisseyi on altı lira kadar çıkarmışlar. Bakalım, Şeker Yatırım payları dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecekmiş arkadaşlar. Bakalım başka bir iki tane daha haber vardı. Sizlerle paylaşacağım. Yine gayrimenkul şirketlerinin bolca değerleme raporları var. V B T Yazılım'ın yeni iş ilişkisi hakkında bir haberi var. Bakalım açıklama nasıl? Açıklama şöyle: şirketimiz V B T Yazılım A Ş Türkiye'de yerleşik üretim sektöründe faaliyet gösteren bir müşterisi ile üretim ve entegrasyon yazılımları geliştirilmesi temini konusunda sözleşme imzalamıştır. Sözleşme süresi otuz ay, otuz ay toplam bedeli de bir milyon yüz elli bin Amerikan dolarıymış arkadaşlar. Yeni işinde ortaklık faaliyetinin etkisinin olumlu olacağı belirtilmiş. V B T Yazılım'ın bu akşam paylaşılan haberiydi. Hun Yenilenebilir Enerji'nin B E S santralimizin iki bin yirmi dört yılı üretim geliri hakkında bir açıklaması var. Portföyümüzde yer alan toplam on buçuk kilowatt peak kurulu güce sahip biyokütle enerji santralimizde hayvansal, bitkisel ve tarımsal atıkların yakılması suretiyle elektrik üretimi gerçekleştirmektedir. Şirketimizin istikrarlı büyüme hedefleri doğrultusunda biyokütle enerji santralimizde iki bin yirmi dört yılında planlanan bütçemizde yedi bin yüz yetmiş bir çalışma saati ve sekiz milyon yüz altı bin dolar üretim geliri beklenmekteyken fiili gerçekleştirdiğimiz üretim yedi bin beş yüz seksen yedi buçuk saat tesisin çalışma saati ve sekiz milyon yüz altmış dört bin dolar üretim geliri olarak gerçekleşmiş arkadaşlar. sekiz milyon yüz altmış dört bin dolar üretim geliri gerçekleşmiş. Bir de Huner'e bakalım. Artık, e, haberler sonrası grafikleri de sizlerle paylaşacağım. Çünkü isteyen arkadaşlar var. Evet, Huner'de zaten görünüm olumluydu arkadaşlar. Sizlerle daha önce paylaşmıştık. Şu tren çizgisi yukarı yönlü şurada kırıldıktan sonra görünüm olumluydu. Buranın seviyesi üç T L elli yedi kuruş ve Golden Cross'a doğru da gidiyor hisse. Yani şu elli günlük ortalama iki yüz günlük yukarı keserse üç otuz dörtten geçiyor. iki yüz günlük ortalama üç yetmiş ikiden geçiyor. Golden Cross olur. Şu bayrak flama formasyonu desek şu boya bir bakalım arkadaşlar. Genelde bu boy kadar gidiyor hisseler.
Formasyon sonrası yaklaşık olarak nerelere denk gelir? dört otuz dokuza denk gelir. E, Golden Cross olursa da uzun süre zaten hisse yatırımcısını dökmüş gözüküyor. Yani görünüm şu aşamada olumlu gözüküyor arkadaşlar. Ve Golden Cross olursa çok daha iyi olur. Tabi burada söylediklerim dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Sizler istediğiniz şirkete istediğiniz şekilde yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Fibonacci'yi de fiyat grafiğimizin üzerine attığımızda yani Fibonacci'ye göre öndeki direnç beş T L sıfır dört kuruş. Daha yukarıda altı yetmiş dört seviyesi gözüküyor. Yani bir daha şu aşağıları finansalları kötü gelmediği sürece görmez diye düşünüyorum. Hisseyi şurada yirmi üç Kasım iki bin yirmi ikiden beri düşürmüşler. Buranın seviyesi on altmış iki. on altmış ikiyi yeniden hissenin görmesi için şu anki fiyatlardan yaklaşık olarak yüzde yüz altmış altı yükselmesi gerekiyor arkadaşlar. Bugün sizlerle paylaştığım bir video vardı arkadaşlar. yetmiş dokuz hisse için hedef fiyat seviyeleri paylaşıldı. Video şu. Muhakkak izleyin. Güzel bir video. Ve bu videoda yüzde bin yüz elli sermaye tavanı artırımı S P K'nın onayladığı bir şirket var. Bu haberi de paylaştığım video arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.